Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geldik, mekanındayız. Moruk'un yanındayız. İçinden geçmeye, şansımız yanımızdaysa da sağlamından ve güzelinden ödemeleri toparlamaya geldik. Ufak bir hatırlatma, ufak bir kamu spotu, ufak bir bilgilendirme. Videonun içerisinde vesaire küfür olabilir. Müsait bir ortamda değilseniz sesi kısarak izlemenizi öneriyorum. Kendime de bol şans diliyorum. Farm yapacağız mümkün olduğunca. Bonus ve ödeme kovalayacağız. Belki duruma göre satın alım yapabiliriz ama dediğim gibi önceliğim farm, bonus ve ödeme kovalamak. Dedenin de o kollarını kaldırmasını bol bol beklemek diyelim. Yükseliriz ufak ufak. Bir yandan yükselirken de ya boş geçme işte. Şu anasını siktiğim kolunu kaldırıyorsan patlamaları da hiçbir şekilde eksik etmemen gerekiyor. Kupa yok. Bugün dededen güzel ödemeler bekliyorum ya. Bak dün güzel ödeme aldık. Bugün de aynı şekilde neden olmasın. Kayıp yazdırmak istemiyorum abi. Mümkün olduğunca versin, kaldırsın, çarpan atsın. Ne bileyim dört scatter göndersin. Versin yani. İşine. Tamam şöyle yeşil. Mavi gelebilir. Yani scatter'lar maksimum ikide kalıyor. Dede lütfen. Kupa ver lan. Amına koyayım senin ben, tamam mı? Bir versen kupayı. O kadar güzel olacaktı ki. Neyse sıkıntı yok. Ekranlar fena değil. Fena değil ama ekranları çarpanla taçlandırması gerekiyor. Sarı. Dede çarpan. Lütfen çarpan at lan buraya. Amına koyduğum atsana çarpanı. Ölmezsin ya buraya çarpan atsan. Boş geçiyor. Harbiden bir de üçte bırakmasan o kadar güzel olacak ki. Boş geçmemen lazım senin ya. Hiçbir şekilde boş geçmemen lazım. Ananı sikeyim. Senin amına koyayım ben. on spin nasıl boş geçebiliyorsun ya? Patlama bile yapmadın oğlum. Nasıl patlama yapmadan geçebiliyorsun cidden anlamış değilim. Sarı. Çarpan. Dede kaldır çarpan gönder işte, gözünü seveyim. Yani çarpan atmak bu kadar zor olamaz ya. Harbiden bu kadar zor olamaz. Yükseleceğim. Max bet'e kadar çıkarız muhtemelen. Eğer max bet'e kadar vermezse zaten otomatikman yarrağı yemiş bir şekilde buradan ayrılmış oluyoruz.
Dede çarpan ver. Bak katımız mükemmel, çarpan at. Amına koyduğum, niye atmıyorsun çarpan? Yani her zaman söylüyorum, çarpan atmak ne kadar zor olabilir. Zaten kaç spindir mesela boş geçiyorsun. Bir ödüllendirme mahiyetinde verebilirdin çarpan. Zor değil yani, yaparsın. İstediğin zaman yapıyorsun. beş yüz altmış iki buçuk. Uğurlu geldi oluyor. Ama bakalım. Ananı sikeyim. Yani çarpan atıyorsun, bomboş geçiyorsun ya. Buraya devam et. Ananı sikeyim, mükemmelsin. Başka atarsın lan. Aferin amına koyayım. Kırmızı. Nice. Başka. Aferin sana, bir tane daha çarpan göndersene ya da kum saati. Nice oğluma. Nice güzelime. on dokuz bin sekiz yüz aferin lan. Devamı gelsin ama. Devamı güzel bir şekilde gelsin. Hadi bir tanem. Hadi güzelim. Hadi aşkım benim, yaparsın. Yaparsın, yapmak zorundasın ya. Yapmak zorundasın, hadi bakalım. Çarpan. Dede çarpan. Çarpan at artık. Amına koyayım, çarpan ver. Mükemmel. Nice. Başını atarsın. Ben amına koyayım ya. Bu kadar anasını sikeyim ya. altı bin dokuz yüz elli iki katına. on üç çarpanlara. Kılçıksız doksan bin lira. Koyarlar dede. İçinden geçerler dede. Affetmezler dede. kırk beş binden yapıştırıyorum. kırk beş binden yapıştırıyorum. Aynı tarifeden veriyorsun. Üzmüyorsun dedeciğim. Aynı şekilde ödemeler vermen lazım. Hadi gönder bakalım. Çarpanları, patlamaları, güzel ekranları hiçbir şekilde eksik etme. Yüzük mesela olacak. Alacağız. Ama bu çarpan yetmez. Çok daha güzel çarpan lazım. Çok daha güzel patlamalar lazım. altı çarpan on spin. Biraz daha güzel çarpanlar alabilirsek buraya yüzük mükemmel olur. Mükemmel olur da sınırda bırakıyorsun bir tanem ya. Sınırda bırakıyorsun iki gözümün çiçeği. Yapmaman gerekiyor bunları. Çarpan. Kupalara bakar mısın ya? Kupalara bakar mısın? Nasıl sınırda kalabiliyor? Bomboş geçiyor var ya. Harbiden bomboş geçiyor. Verdi ya anasını sikim ödemeyi. Satın alımda öldürecek ya. Devam et şuraya. Bir tık daha devam et lan. Başka ne atarsın? Amına koyayım, devam etsene senin. Senin ananı sikeyim ben. Bir devam etsem var ya. Ya ekran çorba gibiydi. Devam etmesini beklemiyordum ama. Hani belki ekstra bir şeyler çıkarır diye bekledim. Onu da yapmadı. Yüzük. Verdim bence.
Yani bir şansı açıp on turbo daha atacağım. Ardından bir satın alım daha yapacağım abi. Tamam, yeşil verdim mesela. Ya ekranlar çok güzel geliyor. Ama ben satın alım yapacağım. Ve kırk beş binden değil, kırk binden yapıştıracağım abi. Şöyle hızlı spin'e dönelim. Şansı kapattık. kırk binden dedeciğim. Üzmüyorsun bir tanem. Üzmüyorsun güzelim. Üzmüyorsun aşkım benim. Veriyorsun ya. Güzel ödemeleri veriyorsun bak hadi. Az önce vermedin ama burada kendini bir şekilde affettirmen lazım. Taş gelir mi lan? Aman kodum tacı. Tamam, uzatma atabilirsin. Bir çarpan daha atabilirsin. Dede kaldır, bir tane daha gönder. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şöyle beş çarpan aldık. Buraya sarı gelebilir. Güzel. Yüzlük de ver lan. Aman koyayım, mükemmelsin. Başını atarsın. Nice. Bu kadar abi. Bu kadar. bin dokuz yüz yirmi katına on üç çarpanla da şöyle güzelinden yirmi beş bin lira daha on spinimiz var bak hadi. En kötü money back bekliyorum. Ama çok güzel bir şekilde kâra geçeceğiz gibi duruyor bu şekilde devam ederse. Son dokuz. Çarpanımız fena değil. Çarpanımız gerçekten fena değil. Yapması lazım. Ekstra bir ekran. Ekstra bir ödeme. Ekstra bir çarpan. Yapsana şurada. Şurada yapsan var ya ölmezsin ya. Harbiden şurada yapsan ölmezsin. Dede hadi dede. Boş geçmemen lazım dede. Mor ver. Ay, yüzük geldi. Başkana atarsın mor. Nice amına koyayım. Tut saati. Aferin lan sana. Gelmese de olur abi. Hiç sıkıntı yok. bin iki yüz yirmi katına. yirmi iki çarpanla. Kılçıksız. yirmi altı bin sekiz yüz lira. Daha üç spinimiz var. Bir tane daha çıkartıyorsun şapkadan tavşan. Hadi. Son spin. Verdin güzelim. Vermesen de olur ya. Kızamıyorum. Aldık. Tertemiz aldık. Almışken kaçalım. Daha fazla uzatmayalım. Dedeye kendimizi kaptırmayalım. Kardan da zarar yazdırmayalım abi. Bir önceki videonun kazananlarını e, sabit yorumun altında ekstra bir yanıt olarak bırakacağım. Orada bulabilirsiniz. Kazanan arkadaşları şimdiden tebrik ediyorum. Bu video özelliğine üç kişiye cep arışı şeklini yapacağım. Yapmanız gerekenler kanala abone olup like atıp bir de minimum bir tane yorum yazmak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Görüşmek üzere.